Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Şu an sizlere Çanakkale Çan'dan seslenmekteyiz. İDA MMS Yemek Fabrikası'nın konuğu olduk ve yanımızda işletme sahibi Mesut Bozkurt bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetleriyle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Mesut Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Nasılsınız?
Bizler deyiz, çok teşekkür ederiz. Mesut Bey, biraz sizi tanıyabilir miyiz? Mesut Bey kimdir? Kaç yıldır sektörde hizmet vermektesiniz? Kısaca kendinizden söz eder misiniz?
Mesut Bozkurt 33 yıldır bu mesleğin içerisinde.
Hı hı.
İşte 14 yıldır da işletmeci ve aşçı olarak bu sektörde devam etmekte.
Evet, 3 ortak olarak açtınız. 30 yılı aşkın bir süredir sektörün içerisindesiniz. 3 ortak bulunmuş olduğunuz işletmeyi kurdunuz ve burada da işletme sahibi olarak hizmetlerinize devam ediyorsunuz. Burada verilen, sunulan hizmetler nelerdir? Biraz ürün yelpazesinden söz eder misiniz?
Çanımızda ilk yemek fabrikasıdır.
Hı hı.
Hala da ilk ve tektir. İş yerlerine, işte kamu kurum kuruluşlarında taşımalı yemek hizmeti vermekteyiz.
Evet.
Parakende yemek ticareti yapıyoruz.
Evet.
Artı toptan gıda ticareti yapıyoruz.
Hı hı.
Bu şekilde düğün dernekler bizim yöremizde yani işte düğünlerimiz, derneklerimiz, bizim buralar o tür faaliyetler biraz fazladır.
Özel günler, davetiyeler, organizasyonlara da. Evet.
İşte doğum, mevlütleri, evlilik, sünnet, işte bunun gibi özel günleri bizde toplu yemekler.
Sünnet olsun. Toplu yemeklerde hazırlıyorsunuz.
Aynı.
Günlük ortalama kaç çeşit yemek çıkabiliyor?
Günlük aşağı yukarı 11-12 çeşit yemek çıkıyor.
Hı hı.
Şimdi çarşıda bir yerimiz daha açılacak.
Hı hı.
O da açılınca biraz daha artacak.
Evet. Şimdi efendim bu hizmeti verirken nelere dikkat ediyorsunuz? Gıda sektörü çok hassas, çok ciddi bir sektör. Hizmet verirken dikkat etmiş olduğunuz kriterler nelerdir?
Piyasada bilinen firmalarla çalışıyoruz.
Evet.
Yani kalitesiz mal kesinlikle kullanmıyoruz.
Profesyonel bir kadroyla çalışıyorsunuz.
Yani genelde bayan ağırlıklı çalışıyoruz. Biliyorsunuz bayanlar bu gıda sektöründe daha titizdir.
Evet, kesinlikle.
Erkekler gibi değildir. Bu şekilde Allah'a şükür 33 yıldır bu işin içerisindeyim. Hiç başımıza böyle bir şey gelmedi.
Temiz ve hijyenik bir şekilde son derece taze ürünler, ürünleri alırken de son kullanma tarihleri vesairesi nereden geliyor, hangi aşamalardan geçiyor, bunları siz tabii ki çok iyi biliyorsunuz ki elinizden gelen en iyi, en kaliteli malzemelerle burada da yemek sektöründe hizmet veriyorsunuz.
Yani.
Şimdi biraz da tercih edilme sebeplerinize değinelim. Elbette bölgede yalnız değilsiniz.
Hı hı.
Sizin gibi bu hizmeti veren ya da verdiğini iddia eden birçok işletme varken neden özellikle insanlar sizi tercih etmeler Mesut Bey?
Birincisi kalite, ikincisi bilinen bir firma. Yani 14 yıl bir hizmet vermiş.
Evet.
Bugüne kadar olumsuz bir şeyle karşılaşmamış. Bizim Çan'da özellikle gayri ikinci sınıf ruhsatlı tek işletmedir.
Hı hı. Evet.
Yani herhangi bir sıkıntı çıktığında Tarım İlçe Tarım Bakanlığı'yla sorunu biz yaşıyoruz.
Evet.
Yani müşteri hiçbir şekilde sorun yaşamıyor ama merdiven altı üretim dediğimiz ev önlerinde yapılan düğün dernek yemeklerinde özellikle sıkıntılar çıktığı zaman dernek sahibi de aynı sıkıntıyı yaşıyor.
Hı hı. Evet, kesinlikle bu konuda da haklısınız. Ben burada işletme sahibi olarak hizmetlerinize devam ediyorsunuz. Vermiş olduğunuz bu kaliteli hizmette de şu an sektörün en iyilerinden birisiniz. Önümüzdeki yıllar neler yapmayı planlıyorsunuz? Hedefleriniz, hayalleriniz nelerdir Mesut Bey?
İşletmeyi daha da büyütmek, yani kaliteyi daha da arttırmak, mümkünse en iyi hizmeti en ucuz şekilde müşteriye ulaştırmak.
Hı hı. Kapasiteyi arttırmak. Evet. Yani burada mevcut olan durumu koruyup tabii ki kapasiteyi arttırırken de vermiş olduğunuz hizmet ve ürün kalitesinden ödün vermeden devam ettirebilmek bu noktada baktığımız zaman çok çok önemli. Efendim, gıda sektörü erili ufaklı muhakkak sıkıntılar da olacaktır. Sizi en çok zorlayan, sizi en çok sıkıntıya sokan konular, sebepler nelerdir Mesut Bey?
Şimdi en büyük sorunlardan bir tanesi merdiven altı üretim gözükse de tabii ki büyük etkenlerden birisi.
Hı hı.
Bu kamu kuruluşları var, sosyal tesis adı altında faaliyet gösteriyorlar. Bunların kesinlikle ticari kaygıları yok, sınırsız bütçeleri var.
Evet.
Zarar da ise görev zararı olarak belirtiyorlar.
Evet.
Bunlarla rekabet etme şansımız yok. Yani düşünün, bir özel sektör fabrikası var. Oraya yemeği özel sektörden alıyor.
Hı hı.
Bunun mutfak kuramama gibi bir şey olamaz.
Evet.
İstediği mutfağı kurar. Ama kamu kurumları böyle değil işte yani. Kuruyor, ticari kaygıları yok. Bu şekilde faaliyet gösteriyorlar. Bizi de etkiliyor.
Siz de tabii ki sizi de etkilemiş oluyor.
Çünkü bunlar bizim sorumlu olduğumuz yasalara bağlı değiller. Yani bunlara şey yapılmıyor, denetim çok az olsa da göstermelik.
Kendi bünyelerinde gözüktüğü için
Yani fatura kesmiyorlar, vergiye tabi değiller. Yani bu şekilde devam ediyorlar.
bu tip olaylar olabiliyor.
Bizi de etkiliyor tabii ki.
Sizi de etkileyen en büyük unsurlar da bunlar diyebiliriz. Son olarak ekranları başındaki izleyicilerimize, özellikle de bu sektöre ihtiyacı olan ya da ilgisi olan izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz? Kısaca tavsiyelerinizi alabilir miyiz?
Bence bir müşteri, yani Türkiye neresi olursa olsun kesinlikle ruhsatlı, bilinen firmalardan alışveriş yapsınlar.
Evet.
Sorun yaşasalar da karşılarında muhatap olacaklardır.
Evet.
Ama bilinmeyen merdiven altı üretim yapan yerlerde tercih etmesinler. Sorun yaşarlar. Bu sorunu yaşadıkları, çalışanları yaşadıkları gibi kendileri de yaşarlar ve yasal olarak da çok zor durumda kalırlar.
Evet, vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Hizmetlerinizin ve başarılarınızda devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim. Size de kolay gelsin.
Çok çok sağ olun efendim.
Allah razı olsun.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Çanakkale Çan'dan ve sektörün en iyisi İDA MMS Yemek Fabrikası'ndan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz merkez stüdyolarında.